Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyilik Sancağı İnsani Yardım Derneği olarak 2025 Regaib Kandili'nden mübarek olsun inşallah. Bugün hemen göstereyim inşallah. Rabbim razı olsun inşallah. Rabbimden muradımız varsa lütfe ikram eyle. Çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar teşekkürler, hayırseverler. İyilik Sancağı İnsani Yardım Derneği olarak bugün bu hissede Allah'ı Regaib Kandili'de Kur'an-ı Kerim dağıtacağız inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına Rabbim razı olsun inşallah.
3. Esselamu Aleyküm. Kıymetli insanlar, kıymetli güzel kardeşlerim, hepinize selam ediyorum. Şu anda kıymetli kardeşlerimizle birlikte toplandık. Kur'an-ı Azimüşşanlarımızı dağıtacağız tek tek. Buradaki evlatlara, buradaki kardeşlere sizler sayesinde her bir kuruşunuzda alınan bu Kur'an-ı Kerimleri dağıtacağız. İnşallah Rabbim razı olsun. Tevzi, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu kardeşlerimiz bu Kur'an-ı Kerimleri alıp evlerine gidecekler ve bu evde inşallah Kur'an-ı Kerimlerle hafızlıklarını yapacaklar. Tahta levhalardan kurtulacaklar ve tahta levhalarla okuyarak her gün yıkıyorlardı. Kalemle, mürekkeple yazıyorlardı, yıkıyorlardı. İnşallah şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'la, ciltli Kur'anlarla, sizlerin vermiş olduğunuz bu Kur'anlarla inşallah okuyacaklar. Rabbim razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli insanlar, kıymetli bağışlar, kıymetli hayırseverlerimiz. Rabbi Teala'nın vesilesiyle buralara geldik ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı, ciltli Kur'anları, bu musafları inşallah şimdi dağıttık ve evlatlarımız bugün evlerine giderek bu Kur'an-ı Azimüşşanları okuyacaklar. Sizler sayesinde Rabbim razı olsun inşallah. Vesile oluyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizle köy köy bu Kur'anları dağıtmaya devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Bizleri bu şekilde her daim gözetin. Biz de inşallah sizlerin dünyadaki bütün sıkıntılarınızın gitmesine vesile olalım. Belaların gitmesine vesile olalım. Bizler buralara gelerek bu yardımları ulaştıralım inşallah. Rabbim razı olsun. Söyleyecek söz yok. Esselamu Aleyküm.